Herkese selamlar. Bugün karaciğer metabolizması hakkında karaciğer yağlanması yani trigliserit yüksekliği ve kolesterol yüksekliği ile bitkisel ve bütüncül olarak nasıl mücadele edebiliriz? Bugün bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Son yıllarda ve dünyada ve ülkemizde karbonhidrat ağırlıklı beslenme ve doymamış yağ grubuyla beslenmeden kaynaklı olarak ciddi derecede karaciğer ve karaciğer trigliserit ve kolesterol mekanizmasında bozukluk oluyor. Bu sayede de özellikle kalp damar sisteminde kardiyovasküler rahatsızlıkların çok sık görülmeye başladığına şahit oluyoruz. Size önereceğim bitkisel ve bütüncül tedaviyle bilimsel makaleler eşliğinde ve doktor ve eczacı kontrolünde mutlaka çok ciddi derecede başarılı olabileceğiniz birkaç püf nokta hakkında sizlere bilgi vereceğim. Önce bu püf noktaların bitkisel olanlarına başlayalım. Elimizde bilimsel makaleler eşliğinde özellikle trigliserit ve kolesterolü düşüren en önemli dört bitkiyi hemen tanıyalım. İlk bitkimiz özellikle silimarin etken maddesiyle karaciğer üzerine ciddi derecede faydalı olduğu bilimsel klinik çalışmalarla ispatlanmış olan deve dikeni meyvesi. Deve dikeni tohumu çok ciddi derecede fayda sağlıyor. İkinci bitkimiz e, karaciğer üzerine özellikle karabaş otu dediğimiz lavandula stoechas'in karaciğer üzerine çok ciddi derecede kolesterol ve trigliserit mekanizmasına fayda sağladığı bilimsel olarak e, karşımıza çıkıyor. Üçüncü bitkimiz enginar yaprağı. Yine enginar yaprağında çok ciddi derecede faydası var ve dördüncü bitkimiz özellikle ödem e, atıcı bitkiler üzerinde anlattığım kara hindiba bitkisinde karaciğer yağlanması ve trigliserit üzerine ciddi faydası var. Gelin hep beraber size birkaç bitkisel öneri yapalım. Öncelikli olarak bir önceki videomda anlattığım üzere özellikle tohumlu bitkilerin dekoksiyon yani soğuk suyla kaynatma metoduyla hazırlandığını anlatmıştım. Bugün deve dikeni tohumu karşımıza çıkıyor. Bugün ben size deve, deve dikeni tohumunuzu tam olarak görmeniz itibariyle onu öğütülmüş şekilde koymadım ama siz daha önce hazırlama, çayınızı hazırlamadan önce mutlaka deve dikeni tohumunu öğüttürüp o şekilde hazırlarsanız infüzyon yani demleme metoduna uygun hale getiririz. Öncelikli olarak öğütülmüş varsayarak bir çay kaşığı dolusu deve dikeni French press'in üzerine koyuyorsunuz. Hatta bir çay kaşığı daha da koyalım çünkü şey yapmadığımız için, öğütmediğimiz için etken madde geçişi sınırlı olacaktır. Öğüttüğünüz zaman içerisindeki silimarin daha fazla miktarda elde edebilirsiniz. Ee, öncelikle deve dikeni tohumunu French press bitki demleme aparatımıza koyuyoruz. Daha sonra bir tutam karabaş otunu koyuyoruz. Karabaş otu da ciddi derecede fayda sağlıyor. Üçüncü aşamada da arkadaşlar e, enginar yaprağını ekliyoruz. Enginar yaprağı gerçekten özellikle İzmir bölgesinde çok fazla miktarda tüketilen bir meyve enginar. Bir sebze, özür diliyorum. E, ciddi derecede karaciğer yağlanması üzerine faydası var. Yine bir tutam enginar yaprağını ekliyoruz ve son olarak da kara hindiba bitkisini ekliyoruz. Ekledikten sonra üzerlerine bitkilerin Ee, sıcak suyumuzu ekliyoruz. yüz derecede kaynatmış olduğumuz sıcak suyunu ekliyoruz ve infüzyon dediğimiz demleme yöntemine e, bırakıyoruz. Yaklaşık beş dakika, minimum beş dakika demlemeye bırakacağız ve üzerine aparatını koyduktan sonra çayımızın hazır olmasını sağlayacağız. Peki hocam bu bitkiler nasıl etken sağlıyor? Özellikle toplumumuzda e, ciddi derecede bir trigliserit ve kolesterol yüksekliği var. Bu beslenme bozukluğundan ve özellikle unlu mamullerin e, genetiğinin değiştirilmesinin, buğdayın genetiğinin değiştirilmesinden kaynaklı olduğunu ve mısır bazlı nişastaların fazlalıktan fazla tüketiminden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. E, ve ciddi derecede başarı sağlıyoruz. Özellikle enginar yaprağının, kara hindibanın, deve dikenin e, ve karabaş otunun mutlaka doktor kontrolünde kullandığınız zaman bu konuda ciddi başarı elde ediyorsunuz. Bu hem A S T A L T bozukluğunda hem G G T bozukluğunda, tabi ileri derecede kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği olan hastalara bunları tavsiye etmiyoruz. Ama doktor kontrolünde ciddi derecede bir başarı elde ediyoruz. Dışında bir önceki videomuzda anlattığım üzere elma sirkesi, bal, limon ve su karışımında ciddi derecede karaciğer yağlanması ve trigliserit üzerine faydası var. Gelin hep beraber diğer yapacağımız uygulamalara geçelim. Özellikle günde iki defa omega üç ve omega altıca zengin gıda takviyelerinden ve özellikle de balık ürünlerinden yemenin karaciğer sağlığı üzerine bilimsel makalelerle çok ciddi derecede fayda sağladığı tespit edilmiş. Diğer karaciğer üzerine etkili bileşiklerimiz özellikle kahve tüketiminin, tabi burada doza çok dikkat edeceğiz. Çok fazla miktarda olmayacak şekilde günde iki defa kahve tüketiminin karaciğer yağlanması ve trigliserit üzerine faydası olduğu bilimsel makalelerle karşımıza çıkıyor. Ee, ve resveratrol içeren e, gıda takviyeleri veya resveratrol dışında e, resveratrol içeren e, besinlerin ciddi derecede karaciğer yağlanması ve kolesterol üzerine fayda sağladığı tespit edilmiş. Düzenli olarak kefir ve yoğurt, ev yapımı yoğurt tüketiminin, probiyotikçe zengin gıdalarla beslenmenin ve bunlarla yapamıyorsak da e, düzenli olarak probiyotik tüketmesinin de, tüketilmesinin karaciğer üzerine çok ciddi derecede başarılı olduğu tespit edilmiş. E, son üç tane bitkisel noktalarda size e, bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle zerdeçalın, kurkuminin, özellikle gastrointestinal sistem ve karaciğer üzerine çok ciddi derecede e, koruyucu olduğu bilimsel makalelerle tespit edilmiş ve zencefil de yine aynı şekilde trigliserit ve kolesterol mekanizmasına çok ciddi başarı sağlıyor. Bütün bunları yaptık hocam. Bütün bunları yapmanız tek başına yeterli olmuyor. Yine vücudunuzda hem metabolizmanızı hızlandırmak için mutlaka günde bir saat özellikle kalp damar sistemini çalıştırarak ve eğer çok ciddi derecede hasta değilseniz ve iyi derecede spor yapabiliyorsanız günde bir saat ritimli olarak yürüyüş yapmanın da karaciğer kolesterol metabolizması üzerine fayda sağladığı tespit ediliyor. Bunları anlattıktan sonra özellikle demin ifade ettiğim dört tane bitki çayını hekiminiz ve eczacınız kontrolünde onların onay şeklinde hazırladığınız zaman çayımız da hazırlanıyor. Çok ciddi derecede özellikle karaciğerden kaynaklanan e, sivilcelerde, karaciğerden kaynaklanan yağlanmalarda, deri rahatsızlıklarında da koruyucu olarak etki gösterdiği karşımıza çıkıyor. Ve özellikle de geçmeyen sivilcelerde, kistik sivilcelerde, e, nodülük sivilcelerde bu dört bitkinin karşımıza çok ciddi derecede bilimsel olarak E, başarılı olduğu e, çıkıyor. Çayımızı hazır Çayımızı hazırladık. Ee, yaklaşık beş dakika demleme sonrasında çayımız hazır. Tabii siz burada deve dikenini yine öğütmeye dikkat edin. Çünkü öğüttüğünüz zaman içindeki etken madde oranının daha fazla almasını sağlayacaksınız. Çayımızı iyice karıştırdıktan sonra yaklaşık üç beş dakika demledikten sonra e, bardağımıza koyuyoruz. Bardağımıza koyduktan sonra günde iki defa yaptığımız karışımın ciddi derecede size fayda sağlayacağını bilimsel makaleler söylüyor. Hepinize e, hekim ve eczacı kontrolünde tavsiye ediyorum. Çayımızın tadına bakalım. Gayet güzel. Hepinize sağlık dolu, şifalı günler diliyorum.